Herkese selamlar. LeetCode görevleri serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümle birlikte dört yüz yirmi dördüncü görevi çözeceğiz. Stringlerle ilgili diğer soruları sağ üstteki kartlardan erişebilirsiniz. Hemen birlikte başlayalım. Öncelikle sorumuzu bizden ne istediğiyle başlayalım. Bize burada S ve K diye iki tane değer vermiş ve bizim hedefimiz bu S string'in içindeki elementleri maksimum K kadar değiştirerek maksimum tekrar sayısını returnlemek. Peki biz bu işlemi nasıl yapacağız? Öncelikle biz bu soruya baktığımızda biliyoruz ki buradaki input'un boyutu sonsuza gidebilir ve ayrıca buradakiler sadece A ve B ile sınırlı kalmak zorunda değil. Bunlar X'ler, Y'ler, Z'lere de dönüşebilir. Yani karşımızda çok kompleks olma ihtimali olan bir soru var. Peki biz bu tarz büyüdükçe güçlenen dehşetli sorulara nasıl yaklaşıyorduk? İlk başta biz bunu daha küçük bir hale getirip ardından onu çözüp ardından o küçük parçayı büyüte büyüte buradaki büyük mantığı anlamaya çalışıyorduk. Hemen bunu yapalım. Mesela ilk başta bu soruyu biz A B A'ya çevirsek ve bunu çözmeye çalışsak nasıl çözeriz? Buna baktığımız anda biz kafadan bunun cevabının üç olduğunu biliyoruz. Peki biz burada ne yaptık? Dedik ki buradaki B'yi al ve A'ya çevir. Şimdi bu noktada kendimize şu soruyu sormamız lazım. Bizim beynimiz niye bunu yaptı? Niye gidip de bu A'ları B'ye çevirmedi de bu B'yi A'ya çevirdi? Çünkü biz biliyoruz ki sayıca küçük olanı çevirmek daha kolay. Yani biz burada aslında fark etmeden arka planda buradaki A'larla B'leri bir karşılaştırdık ve A'ların fazla olduğunu bildiğimiz için B'yi değiştirdik. Yani biz kafadan şunu söyleyebiliriz. Biz bu soruya yaklaştığımızda sorunun boyutu ne olursa olsun ilk başta fazla olan elementi bir tespit edeceğiz ve ona göre işlem yapacağız. Yani buradaki C'ler, X'ler, Y'ler bizi hiçbir zaman bağlamayacak. Hangisi en fazlaysa bizim kontrol etmemiz gereken değer o olacak. Peki soruyu birazcık daha geniş bir hale getirelim. Mesela A, B, A, B dedim. Şimdi biz bu soruya baktığımızda da otomatikman diyoruz ki bunun cevabı dört. Neden? Çünkü ya B'leri ya da A'ları değiştireceğim. Mesela A, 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 A yapacağım ya da B, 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 B yapacağım ve dörde erişeceğim. Peki biz burada arka planda ne yaptık? Burada aslında yaptığımız olay şu. Biz yine bu karşılaştırma işlemi yaptık ve eşit olduğunu gördük. Ardından bunlar eşitse hangisini değiştirdiğimin bir önemi yok dedik. Ve ikisini de değiştirdik. Peki biz nasıl bu ikisini de değiştirdik? Çünkü biz K'nın iki olduğunu biliyoruz. Bu sayede biz bu ikisini de değiştirebilir olduğunu söyledik. Peki bir adım daha atalım. A, B, C, A, B dedik. Şimdi bunun cevabı ne? Buna baktığımızda da az bir şey daha fazla düşünüp yine bunun cevabının dört olduğunu tespit edebiliriz. Niye? Çünkü biz burada diyeceğiz ki sen buradaki C ile B'yi değiştir, bunları B'ye çevir ve cevap dört olsun. Veya buradaki C ile B'yi A'ya çevir, yine cevap dört olsun. Peki burada aslında biz arka planda ne yaptık? Burası birazcık kritik. Çünkü biz az önce kendimizi sınırladık. Normalde biz üç, dört, beş element kontrol ederken biz bir anda bu beşli kontrolü dörde çevirdik ve ya burada dört tane A ya da burada dört tane B bul dedik. Yani buradaki baktığımız pencereyi daralttık. Niye böyle bir daraltma ihtiyacı hissettik? Çünkü bizim K değerimiz bizi sınırladı. Biz aslında arka planda dedik ki sen bu fazla olan elementi tespit et. A ya da B'yi değiştirmen lazım. Güzel. Ardından kafamda aslında benim fark etmeden yaptığım hareket bu aralıkları kontrol etmek. Yani benim seçeceğim aralıktaki değiştireceğim toplam sayı Benim bu K'mla uyuşmuyorsa ona hiç bakma, daralt kendini dedik. Peki biz bunu arka planda yaparken kafamızdaki matematik işlemi neydi? Biz burada bir tane x değeri belirledik. Bu x değerinden bizim sahip olduğumuz en yüksek değerleri çıkardık. Yani mesela iki dedik. Ardından buradaki k değerimiz vardı. Buradaki k değerini de çıkardık ve sonuç sıfır olacak mı diye kontrol ettik. Yani diğer bir deyişle bizim toplam uzunluğumuzun boyutu k ile zaten halihazırda değiştirmemize gerek olmayan elementlerin toplam uzunluğuna eşit oldu. Çünkü bizim zaten değerimiz burada artarsa ve biz k ile buna yetişemezsek otomatikman gereksiz bir değer olur. Mesela burada bunu tamamını aldığımızda hiçbir anlam ifade etmiyor. Ben bunları gidip A'ya da çevirsem e sonuçta burada B var. Ama biz burada ardışık tekrar edenleri arıyoruz. Bu B'nin burada olmaması lazım. Bu yüzden bizim işlemimizi kontrol ettiğimiz aralık daima bu işleme uygun olması lazım. Peki biz kod üzerinde bu iki şartı nasıl sağlayacağız? bir. Fazla olan elementi tespit etmek. Biz fazla olan elementi tespit ederken hash table kullanacağız. Hash table neydi? Hash table'da olayımız iki farklı alanımız var. Bunu biz sözlük gibi düşünebiliriz. Anahtarlarımız ve değerlerimiz var. Biz her bir element için burada yeni bir anahtar oluşturacağız ve karşısına o elementin sayısını yazacağız. Mesela burada soldan girdiğimde kontrol ettim. A, hemen karşısına bir yazıyorum. B şu anda burada yok. O zaman onu hemen oluşturuyorum ve karşısına bir yazıyorum. Ardından baktım yine A. O zaman buradaki biri artık iki yapıyorum. Hash table'larını daha iyi anlamak için sağ üstteki linke tıklayarak videomuzu izleyebilirsiniz. Gelelim ikinci maddeye. Biz bunun formülizasyonunu yaptık. Öncelikle buradaki K değerimizi alalım ve ardından bu hash table'ından kontrol ettiğimiz en yüksek değeri buna ekleyerek bizim kontrol etmemiz gereken maksimum aralığı tespit edelim. Peki biz bu aralığın bu dörtlü mü, bu dörtlü mü olduğuna nasıl karar veriyoruz? Biz burada sliding window, kayan pencere diyebileceğimiz bir işlem yapıyoruz. Ve burada aslında iki tane ana değerimiz var. Yine burada double pointer gibi düşünebiliriz. Sol ve sağ diye iki tane değerimiz var. Ve biz bu değerlerin yerleriyle oynayarak bu kontrol ettiğimiz pencereyi güncelliyoruz. Mesela ilk başta bunu aynı konumdan başlatacağız. İkisini de buraya aldım. Kontrol ediyorum. A. Tamam, güzel. Ben burada hiçbir sınırlamaya gitmeme gerek yok. R'yi aldım. Sağ öteledim. Hangisi en büyük? İkisinin sayısı eşit. O zaman ben burada K kadar değişim yapabiliyor muyum? Yapabilirim. Sağ öteledim. Aldım, sağ öteledim. beş tane elementim var. Hangisi büyük? Ya A ya B. Toplamda değiştirmem gereken element sayısı kaç? üç element değiştirmem lazım. Ama benim maksimum değiştirebileceğim element sayısı ne? iki. O zaman ben bu aralığı kullanamam. Ne yapmam gerekiyor? Buradaki sol elementini alıp bir sağ ötelemem lazım. Şimdi kontrol ediyorum. Benim buradaki B, C, A, B'm uygun mu? Evet. Neden? Çünkü buradaki C ve A'yı değiştirmem gerekiyor ve benim K sayım da iki. O zaman bu aralık benim için uygun. Bakın artık biz bu aralığı tespit etmiş olduk. Az önce bu L bir soldayken, R de bir soldayken yukarıdaki A, B, C, A aralığını tespit etmiştik. Ve gördüğünüz gibi biz bu beşliğe baktığımızda bu kaydırma metoduyla en başta gördüğümüz iki aralığı da tespit edebilir olduk. Ve biz şimdi burada uyguladığımız metotları daha büyük inputlara uygulayarak ve koda tatbik ederek bu soruyu çözeceğiz. Hemen birlikte koda dönelim o zaman. Ve geldik kodlama kısmına. Ben şimdi kodu Python'la yazacağım ama merak etmeyin, açıklama kısmında C plus Java, JavaScript versiyonlarında bulabilirsiniz. Hemen birlikte başlayalım. Öncelikle burada bize bir tane soru sormuş ve bizim bir tane cevap vermemiz lazım. Bizim vereceğimiz bu cevap integer bir değer olacak. O yüzden ilk başta bunu kodlayarak başlayalım. Bir tane result sıfır değerimiz olsun. Ardından bakıyoruz. Bizim nelere ihtiyacımız olacaktı? Belirleyeceğimiz bir pencereyi ötelemek için bir sol bir de sağ değerine ihtiyacımız olacaktı. Ayrıca burada en fazla olan elementi tespit etmek adına bir tane hash map kullanacaktık. Hemen bunları da kodlayalım. Bir tane hash map'imiz olsun. Ve bir tane de sol değerimiz olsun. Şimdilik sağ kodlamıyoruz. Neden? Çünkü bizim olayımız zaten bize verilen bu input'u soldan sağa doğru genişleterek buradaki penceremizi kaydırmaktı. Yani ben buraya for right in range len s, yani sen buradaki right değerini al, sıfıra koy. Ardından bize verilen buradaki string'in sonuna kadar git dediğimde her adımda zaten buradaki right değerimizi bir yana kaydırarak bu left ile birlikte penceremizi kaydırıyoruz. Yani bizim right'ı buraya ayrıyeten sıfır olarak kodlamamıza gerek yok. Zaten bu for loop'a koyduğumuzda sıfırdan başlayıp bizim array'imizin sonuna kadar ilerleyecek. Ardından girdim içeri. Benim ilk yapmam gereken hamle neydi? Mesela bizim burada A B A'mız var. Bir sonraki adımda A B A B olduğunda ne değişti? Buraya yeni bir B eklendi. Yani benim aslında ilk yapmam gereken adım hep buradaki hash map'ini güncellemek. Neden? Çünkü ben ilk başta en fazla olan elementi tespit etmem lazım. Ardından bu tespit ettiğim elemente göre işlemlerimi yapmam lazım. Hangisi fazlaysa ben o değere göre bu kaydırmayı yapacağım. O yüzden ilk başta bu hash map'imize bir kaydını yapalım. Buraya bir tane value diyelim. Burada ne yapmış olduk? Biz burada yeni eklenen bu elementi elimize almış olduk. Ardından bu elimize aldığımız elementi buradaki hash map'imize koyuyoruz. Bu satır birazcık garip gelmiş olabilir ama burada özetle yaptığımız işlem şu. Eğer bizim bu hash map'imizin içinde bu value yoksa biz bunu sıfırla başlatıp ardından üzerine bir ekliyoruz. Yani bizim buradaki yeni eklenecek b değerimiz mesela bir ile başlamış oluyor. Eğer bu zaten hali hazırda varsa doğrudan onun üzerine bir ekliyoruz. Yani mesela bizim burada a'mız daha önceden bir ise yeni bir a görünce bunu ikiye çeviriyor. Ardından ne yapmamız lazım? Mesela bizim ilk başta inputumuz A B olsun. Ardından A B A oldu. Yani biz burada bir şeyi değiştirdik aslında. Neyi değiştirdik? Buradaki en fazla olan elementi değiştirdik. Bir önceki adımda hem A hem B iken şimdi mutlak A oldu. Ve bir sonraki adımda da B eklendiğinde yine A B A B'ye dönüştü. Yani her adımda ben buradaki maksimum değerimi güncelliyorum. O zaman buraya bir tane max count değeri koyalım. Çünkü biz buradaki max count'a göre birazdan işlemlerimizi yapacağız. Ardından buna max diyelim. Yani biz burada ne yapmış olduk? Bu hash map'imizin içindeki hangi element en fazla sayıda tekrar ediyorsa sen onu max count olarak al dedik. Ve biz artık buradaki max count üzerinden buradaki aralığı kontrol edeceğiz. Ardından geldik. Şimdi aralığı kontrol etmemiz lazım. Peki biz bu aralığı neye göre kontrol ediyorduk? İlk başta bizim kontrol ettiğimiz aralık belli. Right eksi left. Yani buradaki sağ pointerla soldaki pointer arasında biz kontrol ediyoruz. Peki biz hangi durumda buradaki solu bir adet sağ öteliyorduk? Değiştirmemiz gereken element sayısı buradaki K'yı geçtiğinde. O zaman bunu bir kodlayalım. Diyelim ki bizim toplam boyutumuz, yani right eksi left, şu anda kontrol ettiğim aralık artı bir. Neden artı bir dedim? Çünkü array'ler sıfırdan başlıyor.
Eksi max count değerim, yani bizim kontrol edeceğimiz değer. Mesela bizim burada A, B, C, A, B ya A'yı ya B'yi kontrol etmem lazım. O zaman bu beşten ikiyi çıkardım, üç buldum. Ama üç bu ikiden büyük. O zaman ben buradaki left'i bir sağ ötelemeliyim. Ama mesela buradaki örneğe baktığımızda dört tane elementim var. Ben bundan iki çıkardım, yani maksimum değerimi çıkardım. Cevap iki. Benim K'm da iki. O zaman sıkıntı yok. Hiçbir şey ötelemeden yoluma devam edebilirim. O yüzden biz burada maksimum boyutumuzu aldık ve en çok tekrar eden sayımızı çıkardık. Ve diyoruz ki eğer bu değer K'dan büyükse, yani bizim değiştirmemiz gereken sayı bize izin verilen bu sayının üzerine çıktıysa ne yap? Buradaki left değerimizi bir sağ ötele. Yani artık buradaki penceremizi kaydırmaya başlıyoruz. Ama bakın biz burada kaydırma işlemi yaptığımızda bir olay oluyor. Mesela benim ilk pencerem buyken sonraki pencerem bu olduğunda ben burada A'yı kaybediyorum. O yüzden bu kaybettiğim A'yı buradaki hash'ten düşmeliyim. O zaman bunu left'i ötelemeden önce düşelim. Buradaki sol değerimi bir adet düştüm. Ardından bu if'ten çıkıp artık buradaki result değerimizi güncelleyebiliriz. Biz buradaki aralığımızın aynı elementlerden oluştuğunu hep biliyoruz. Çünkü zaten aynı elementlerden oluşmasa, değiştiremeyeceğim yeni bir element eklese, mesela burada C gibi bir değerimiz olsa biz zaten bunu bir adet kaydırıyoruz. Ve her tur zaten yeni bir adet element ekleneceği için bu değer hiç değişmiyor. Yani bizim bu aralığımız hep aynı elementlerden oluşan bir string olarak kalıyor. O zaman ben diyeceğim ki max result right eksi left artı bir. Yani benim önceki boyutum şu anki boyutumdan küçükse güncelle. Neyle güncelle? Yeni boyutumla. Ardından buradan çıkıp return result diyebilirim. Burada result'ı yanlış yere koymuşuz. Bunu da for loop'umuzun içine almamız lazım. Peki biz şu anda son durumda ne yapmış olduk? İlk başta bizim soldan sağa doğru ilerlememiz gerekiyor ve her adımda buradaki sağ değerimizi bir sağ öteliyoruz. Ve bu sayede penceremizi kaydırıyoruz ve her adımda yeni eklediğimiz elementi elimize alıyoruz ve ardından buradaki elementi hash map'imize ekliyoruz. Eğer hash map'imizde daha önceden yoksa biz bunu bir olarak başlatıyoruz. Eğer zaten halihazırda varsa var olan sayıyı bir arttırıyoruz. Ardından buradaki hash map'imizi kontrol ediyoruz ve en yüksek olan sayıyı elimize alıyoruz. Çünkü biz artık bu en yüksek olan sayıya göre buradaki aralığı kontrol edeceğiz. Ardından sol değerimi ne zaman güncellemem gerektiğini kontrol ediyorum. Neden? Çünkü bizim zaten değiştirmemiz gereken değer k değerine eşit veya onun altındaysa hiç burada bir ötelemeye gerek kalmadan yoluma devam edebiliyordum. Ama eğer benim elimdeki aralıkta k'dan fazla element değiştirmem gerekiyorsa buradaki sol değerini bir sağ öteliyordum. Ve ötelemeden önce artık buradaki öteleyip yok edeceğim değer benim bu aralığımın dışında kalacağı için onu hash map'imizden siliyorduk. Ardından result değerimizde her tur güncelliyoruz. Peki biz bu result'ı nasıl doğrudan right eksi left diye değiştirebiliyoruz? Çünkü biz biliyoruz ki kontrol ettiğimiz aralık zaten hep aynı elementlerden oluşuyor. Zaten aynı elementlerden oluşmuyor olsa biz hemen bu left'i bir adet sağ öteliyoruz. Peki bizim buradaki left'i sağa doğru ötelememize rağmen kontrol ettiğimiz pencerede farklı bir element olma ihtimali var mı? Yok. Neden? Çünkü zaten her tur bir adet arttırdığım için ve böyle bir durumla karşılaştığımda left'imizi de bir adet sağa doğru ötelediğimiz için buradaki denge hep sağlanıyor. Ve artık biz en sonunda for loop'umuzdan çıkıp result'ı return'lüyoruz. Artık bu soruyu runlayabilirim. Max count değerimizi tanımlamayı unutmuşuz. Bunu da hemen buraya tanımlayalım.
Ve kodumuzu tekrardan runlayalım. Ve bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Artık submit diyebiliriz. Ve bir görevimizin daha sonuna geldik. Discord sunucumuzun linkine, LeetCode'da mutlaka çözülmesi gereken yetmiş beş sorunun interaktif listesine ve bu sorunun diğer kodlama dilleriyle çözümlerini açıklama kısmından erişebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.